Çok şükür.
E yeni kral geldi.
Gel sen gel.
Ne Ramo'ymuş. Bütün şehri birbirine kattı ya.
Gebertin.
Ramo dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Gizemli düşmanı elinden Sibel ve Nehir'i sağ salim kurtarabilmek için Ramo ve Cihangir işbirliği yapmak zorunda kalacak bu bölümde. Ramo cehennemden sağ salim çıkıp Irak'taki görevini bitirip evine döndüğünde büyük bir sürprizle karşılaşacak. Sibel, Ramo'nun öldüğünü düşündüğü için Cihangir'i öldürmeye gidecek. Ramo, Cihangir'in evinden Sibel'i kurtarmaya gittiğinde Cihangir, Ramo ile Sibel arasındaki ilişkiyi çoktan öğrenmiş olacak arkadaşlar. Bunun için Cihangir için de arkadaşlar ikisi de ölmüş vaziyette. Ramo, Cihangir'in elinden kurtarmayı başarır ama kimliği belirsiz kişiler tarafından Sibel ve Nehir'in kaçırılmasına da engel olamayacak. Ramo dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Ramo Yavuz'u öldürerek kendi ölüm fermanını da imzalamış oldu arkadaşlar. Hem Cihangir'in adamları hem de Mazhar Ramo'nun peşinde artık arkadaşlar. Sibel de o ailenin yanında olacak ve o da bütün aile bireyleri gibi her yerde Ramo'yu arayacak ve bir an önce ona kavuşmayı dileyecek. Ramo'dan hiçbir iz olmamasına rağmen oysa Ramo Sibel'e ve ailesine kavuşabilmek için cehennemde ölüm kalım savaşı veriyor arkadaşlar.